Göstereyim. Şu uygulamadan yapılmıyor. Şu. Bu uygulama V-Recorder video çekmek için. Bak bu Astro, bu da video çekmek için ama bunu canlı yayın açmak için kullanıyorum ben. Bakın. Adı böyle bakın. Hızlı yazan Play Store'a. Play Store'a gelip şöyle bakın Recorder yazıyoruz. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. İndirince açıyoruz. Böyle ekran çıkıyor arkadaşlar. Buradan live'a tıklıyoruz. Bakın şurada. Bakın. Live gösterecek bakın. Bakın şurada live var. Gösteremedim. Bakın şöyle live var burada. Burada live'a tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle Facebook'tan mı açacaksın, YouTube'dan mı açacaksın platformunu seç diyor. YouTube'a tıklıyoruz. Ben PUBG Mobile Lite yayını açıyorum. Bakın. Start diyoruz. Yayının adını yazıyorsunuz. Sonra şu an yayındayız. Küçük bir yayın. Bakın. Bizim arkadaş da şey yapıyor. Şu an yayındayız arkadaşlar bakın. Şu YouTube'a girip kendi kanalınıza bakabilirsiniz hatta. Ben göstereyim hep hızlı. Böyle gösteriyor. Kitaplığınıza girip videolarınızı izliyorsunuz. Evet yayın. Bakın. Başlat artık.
Sen YouTube'dan bir şey at ya.
Çıkarım.
Video at.
Bakın. Ben video atamam. Kanka YouTube'a gir.